Tüp bebek tedavisi belli aşamaları olan bir tedavi sürecidir. Bugünkü videomda bu tedavi basamaklarının isimlerinden bahsedeceğim. Sonra bu basamakları daha detaylı olarak tek tek diğer videolarımda da konuşacağız. Bu videomu izledikten sonra beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tüp bebek tedavisinin ilk aşaması hazırlık aşamasıdır. Çift bize gelip tüp bebek tedavisini eğer düşündüysek, karar verdiysek önce bu tedaviye hazır olup olmadıklarını, uygun olup olmadıklarını ve gerekli olan bazı testleri yaparız bu hazırlık aşamasında. Bu aşama bittikten sonra bir sonraki aşama kadındaki yumurtaların büyütülmesi aşamasıdır. Normalde bir kadında o doğal sürece bıraktığımız zaman her ay bir yumurtalığında bir tane yumurta gelişir, büyür. Dolayısıyla da bazen çok nadiren ikiz gebelik olduğunda iki yumurta büyür. Ama bizim bu tedavideki amacımız olabildiğince çok sayıda yumurta elde etmektir. Bunun için de bazı hap ve iğne tedavileri veririz yumurta büyütebilmek için. Bu iğneler genellikle günlük olarak yapılır ve biz de 3-4 gün aralıklarla istediğimiz gibi bir büyüme sağlanıyor mu bunları takip ederiz. Bazı kan tahlilleri isteriz, bunlara bakarız. Sürecin yolunda gidip gitmediğine bakarız. Ortalama bir 10-12 gün civarında bir ilaç tedavisi olur ama bazen işte bir hafta ile maksimum 2 haftaya kadar bu süreç sürebilir. Bir sonraki yumurtaları büyüttükten sonra bir sonraki aşamamız yumurta toplama aşamasıdır. Bunda da yine hastane şartlarında anestezi altında ultrasonla kontrol ederek o büyüttüğümüz foliküllerin, içi sıvı dolu foliküllerin içerisine bir iğneyle girerek yumurtaları toplarız. Yine yumurtanın toplandığı gün erkekten de sperm elde edilir. Eğer mastürbasyonla doğal yolla verebiliyorsa erkek spermini o şekilde verir. Eğer veremiyorsa da TESE, mikrotese gibi yöntemlerle sperm elde etmeye çalışırız. Bir sonraki aşamada, tüp bebeğin bir sonraki aşaması da döllenme aşamasıdır. Spermle yumurtayı dölleme işlemi. Burada da ICSI yöntemi kullanırız. İnce bir alet yardımıyla spermi yumurtanın içerisine enjekte ederiz. Bu dönem geçtikten sonra da artık embriyolarımız oluşmuş ve bunların takibini yaparız. Bu süreç yaklaşık 3 ila 5 gün arasındadır. Tabii isteğimiz tüm embriyolarımızın 5. güne gitmesidir. Ama bu süreç içerisinde bazen 2 gün, 2. gün, 3. gün, 4. günde transfer yapabiliriz. Bu izleme döneminden sonra artık embriyo transfer dönemine geliriz. Embriyo transferi döneminde de yine oluşturduğumuz elimizde olan embriyo ince bir kanül aracılığıyla rahim içerisine yerleştirilir.
Tüm bu aşamalardan sonra artık son aşamamız bekleme sürecidir. Embriyonun tutunup tutunmayacağını izleme sürecidir. Bu süreçte embriyo transferinden sonra 12 gün bekleriz. 12 gün sonra kanda gebelik testi yaparız. Ve pozitif olup, yani gebelik var mı yok mu bu test sonucuyla belli olur. Tedavinin başlangıcından embriyo transferine kadar geçen süre ortalama 3 hafta civarındadır. Yine sonucu bekleme ve gebelik olup olmadığını görebilme süreci de yaklaşık bir aylık bir süreçtir. Tabii bu bahsettiğim tüp bebekteki bir bizim antagonist protokol dediğimiz bir protokoldeki süreçtir. Bazen daha uzun protokoller de kullanabiliriz. Yani bu süreç 1,5 ay, 2 ayı bile bulabilir. Dolayısıyla da aşamaları yine hızlıca bir tekrar edecek olursam hazırlık aşaması, yumurtaların büyütüldüğü aşama, yumurta toplama ve sperm elde etme aşaması, döllenme aşaması, ICSI aşaması, embriyo transferi, en sonunda gebelik testini yapma aşamasıdır.